Doktorluğunuz belli. Siyasi
Ben de bir araştırmacıyım. Siz iyi bir doktor olduğunuzu hepimiz biliyoruz.
konulardaki analizleriniz de iyi. Ama ilmi kitaplar konusundaki bu ilmi eğitimi hangi ara nereden aldınız? Yoksa okul yıllarında da cemaatlarla bir ilişki içerisinde mi oldunuz? Bu eğitimi hangi ara nerede aldınız?
Doğru söylüyorsun. Vallahi iyi soru.
Birinci sorum bu.
Bir dakika, bir dakika. Ya aklımda kalmıyor. Karışır mı? Zor, zor bir soru bu yani. Zor soru bu. Bunu cevaplandırır iki gün içerisinde. Sen niye acele ediyorsun ki?
Yok, acele etmiyorum. Genelde biz klasik soruları sorup ondan sonra...
Yok yok. Bak. Şimdi duvara yansıtamadığım için söylüyorum. Zaten birinci bölümde bu kitap nedir ne değildir, bu anlamda ben kimim demişim. Kendi kendime sormuşum. Niçin yazıldı falan gibi. Şimdi bakın. Cevaplarımız burada. Bu kitap bir meal ya tefsir değildir. Kur'an'dan ne anladığım da değildir. Bu kitap meal ve tefsirlerde ne anladığımdır. Kur'an'da ne anladığım olması için benim Arapçayı çok iyi bilmem lazım vesaire vesaire. Ben kimim? Din hocası, vaiz veya ilahiyatçı değilim. Herhangi bir gruba, cemaate yahut siyasi partiye mensup da değilim. Yaşını başını almış, yarın kendi bacağından asılacağını bilinçli olan bir Müslüman. Dolayısıyla diyorum, konuşacaklarım fetva, kesin hüküm olarak görülmemeli, şu ya da bu kişinin, grubun çıkarına veya zararına değerlendirilmemeli.
Ama hocam buradan ikinci soru çıkar. Daha ciddi bir soru çıkar bence.
Geldi bir dakika.
Lütfen arada bir soru. Şimdi uzman olmayan bir doktor sizin uzmanlık alanınıza müdahale etse olur mu?
Onu aynen, doğru söylüyorsun.
Devam edin, devam edin.
Doğru söylüyorsun. Ben dedim ki kendime bir akademisyenim. Akademisyen araştırmasını bilen insan demektir. Doktor aslında o demektir. Araştırmasını bilirsiniz. İkincisi, 15 tane kitabın yazarısın. Üçüncüsü, 15 sene Ulusal Gazete'de çoğu da bu konularda yazılar yazmışsın. Dolayısıyla ben okuduğumu anlayabilir, anladığımı anlaşılır bir dille ifade edebilir, yazıya dökebilirim diye düşünüyorum. Bu sebeple ilahiyat okumak gibi bir şeyin bu hususta mutlaka ilahiyat okumak gerektiğini düşünmeyin siz.
Ama hocam
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben 62 yaşından sonra 5000 saat bununla uğraşmışım.
Dükkan lazım. Susar mısın artık?
Sordum. Kitabı götürdüm bizim Kartal'daki Cumhuriyet Başsavcısına.
Nasıl yapacağım şimdi He?
Ha hocam dedi, Allah senden razı olsun dedi ya.
Ne?
Niye dedim? Ya dedi, ben İmam Hatip mezunuyum. İtiraf ediyorum dedi. Biz bir kez bile meal okutmadık.
Onlar benim anlattıklarımdan anlıyor.
İmam Hatip'te meal okutulmaz dedi.
Sonra ilahiyatçılara baktım, sordum. Ya siz ilahiyatta kaç saat ders görüyorsunuz? Hesapladım, toplam 200 saat civarında ders, Kur'an dersi. 200 saat. Ya Allah'tan kork. O 18 yaşında 200 saat alıyor. Ben 61 yaşında 15 kitabın yazarı olarak 5000, 6000 saat uğraşıyorum. Yani onların yaptıkları tahsilin ben 10 mislisini yapmışım. Anlatabildim mi? Zaten bizim yaptığımızda mealde demiyorum ben buna, meallerde ne anladığımız. Bilmiyorum, herhalde cevap oldu mu şeyin.
Kısmen ama yani beni tatmin edemeyeceğim ama o çok da önemli değil.
Şöyle olsaydı tahmin ediyorum ki itiraz etmeyecektiniz. Ben sakallı, doğuda, yok yok söylüyorum.
Hayır. Hocam hayır lütfen.
Doğuda 15 yaşında işte Kur'an kursuna gitmiş. Medresede de 2 sene kalmış dağda. Ondan sonra da gelmiş biraz Arapça öğrenmiş.
Hocam o zaman ben şu sorumu sorayım. Ben şu sorumu sorayım, beni daha iyi anlarsınız.
Meal yazmış olsaydım herhalde itiraz etmeyecektim.
Hocam o zaman şu sorumu sorayım, beni daha iyi tanıyacaksınız. Kadir Hutbesi Diyanet Yayınları'nda 2 sayfa geçer. Normalde 8 sayfadır. Bu konularda 1, Cemal Vakası 2, Sıffin Savaşı 3, bu konularda da araştırmalarınız olacak mı?
Hangisi?
Analizleriniz olacak mı?
Sen ne dediğini anlayamadım ne diyor?
Bakın diyorum ki, Dinayet'e sorduğumda var ama şöyle alakası var.
Konumuzla alakası yok onun.
Dinayet diyor ki biz bunu özetledik. İyi de herkesin, akademisyensiniz, herkesin özetleme metodu farklıdır. Onu toplum özetlemeli.
Evet.
Siz toplum adına İşte siz bu konuda da araştırmalarınız olacak mı?
Yapılabilir, doğru.
Ondan sonra...
Ya vallahi hepsini ben mi yapacağım ya? Ya komutanı gelmiş demiş ki, Temel demiş, düşman karşıdan gelirse ne yaparsın? Tüfeğimi vururum. Yandan gelirse yana döner vururum. Sola sola döner. La yukarıdan yukarıdan, arkaya arkadan. Yerden gelirse deyince, nereden gelecek? Ya komutanım senin benden başka asker yok mu demiş.
<laughs>
El insaf yani.
Bize espri yani
Ama dediğin doğru. Şöyle doğru. İnanın ki akademik bir kafayla bugünkü anlayış düzeyiyle, yani bunu edebiyatçı, komünist ya da edebiyatçı bir Nobel ödülü almış bir insan baktığı zaman şunu, ya şu okunabilir bir eser koymuş ortaya, şu İslamcı yazar diyebilecek insanların bunu yapması lazım. Ama şunu aldığınız zaman şiir gibi okuyacaksınız. Ömrünüzde ilk defa Kur'an'da bir şey anlayacaksınız.
Kur'an'a Yolculuk kitabının çıkış serüvenini paylaşan Şimşek, birçok kaynağın meallerini eleştirdi ve ciddi sıkıntılar olduğunu savundu.
Meallerin anlaşılması hususunda çok ciddi sıkıntılar var. Yani ben meal okudum da şu konuyu iyice anladım demek gerçekten çok zor. Bir kere meali okumak için çok şeyi bilmek lazım. Çok kötü diller kullanılmış. Çok kötü ifadeler kullanılmış. Ben şimdi onlardan Kur'an'ın dili nezih olması lazım. Nihayetinde bu bir kutsal kitap. Onun için de gerçekten Biraz edebiyatınız olması lazım. Neyin hangi manaya geldiğini bilmek lazım.
Doğru.
Kutsala saygılı olmak lazım. Okuyucuya da saygılı olmak lazım. Öyle ifadeler var ki inanamazsınız siz. Roman gibi okuyacaksınız bunu. Anlayacaksınız. İnanın şunu elinize alın. Hiçbir yerde takılmayacaksınız. Ve acaba arka sayfada ne yazıyor? Ya ben bu yaşıma geldim. Bunu öğrenemedim. Ya bu gece yarın ölürsem şunları biraz daha biraz daha öğreneyim diyeceksiniz. Sanıyorum cemaat saplantısı olanlar bunu okumak istemeyebilir. Niye istemeyebilir? Muhtemeldir ki onların başındaki insanlar ya böyle bir kitabı müriti okuduğu zaman kendi fonksiyonu, kendi fonksiyon dışı kalmış gibi olabilir. Ben dine artık inanmıyorum diyenler, peygambere inanmıyorum diyenler, deistler, Allah'a artık inanmamaya başladım, bu kadar adaletsizlik mi olur diyen ateistler veya bu hususta hiçbir şey konuşmayan agnosistler. Bunların hepsi inanın şu özünü yakaladığı zaman Allah'ın Kur'an'la insanlara vermek istediği mesajın bu fikirlerinden dönecekler. Ve ya hiçbir Allah'ın kulu, hiçbir padişah, çok övündüğümüz padişahlar da var. Kılıçla almışız, sallamışız, gitmişiz filan, fethetmişiz. Ama gönüllerin fethinde, hatta beyinlere işlenmesinde hiçbir gayret olmamış. Bunu Osmanlı'yı kötülemek için söylemiyorum ama gerçek ortadadır. Meallerde inanın 30 tanesini önüme koyuyorum bilgisayarda.
Yeterli değildi.
Ya bakıyorum ki bu adam bunu gerçekten anlamadan yazmış. Ya da anlamışsa da anladığını dile getirememiş. Onu metne dönüştürememiş. Çok kötü bir Türkçe, devrik cümleler, eksik cümleler, fiil yok, öznesi yok. Kime söylüyor belli değil. Ne zaman söylemiş, nerede söylemiş, hangi atmosferde söylemiş belli değil.